Ama buraya kadar. Bitti. Çukurdan gideceksiniz. Hepiniz. Şahran. Çukuru kapatın. Kimse dışarı çıkmayacak ve on beş gün sonra bunlardan hiçbiri burada kalmayacak. Çukuru yıkacağım.
Senin anlayacağın abi, geri sayım başladı.
Onun var ya, onun böyle derisini yüzeceğim, böyle derisini yüzeceğim onun.
Çukura girmeyeceğiz.
Çukura girmeden nasıl engel olacağız amca?
Çocuklar inanın. İnanın çocuklar. Güzel günler göreceğiz. Güneşli günler.
Çukur yeni bölümüyle Pazartesi Show T V'de.